Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, gördüğünüz üzere on yedi bin doksan bir kupayız. Şimdi sizlerle bugün biraz kasmaya çalışacağız Mortis'le. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Ve burada videomuzu bitirelim. Evet. Sıkıntı sanki biraz var. Neyse ben o iki iki almayayım. Çok iyi. Ay ben böyle işim. Leli, bence de Leli olsaydı ona gösterirdim. Şöyle kimi seçsem. Az önce koltuğa wasabi gücü çıkardım. Henke bir, bin türlü çıkmıyor. Sonra niye çıkmıyor? Şimdi arkadaşlar kim alsam ya? Ben hep bu konuda sinirleniyorum. Gibi bence iyi gider mi ya? Keşke uzak mesafe olsaydı. Uzak mesafe olsaydı da saçma olurdu. Son anda ya, öldüremeyeceğim sandım. Bu videoda hiç efsaneli çıkartırsam yüzümü göstereceğim. Gerçekten diyorum. Ay ben böyle işin... Neyse en azından eksi yemedik.
Arkadaşım oyuna gitmiş. Hemen bir onu davet edeyim. Geldi. Kişilik mi? Hemen. Arkadaşlar şimdi biraz sanki zor geldi bana şu karakterler. Kaptan Bayram yapmam lazım. Colt. Colt yapma be. Bekle, altı saniye bekleyebilirsin bence orada. Zehirli biraz son anda geldi. Neyse. Kaçayım bari, ölürsem büyük sıkıntıya gireriz. Hay. Biraz nubca davrandım. Şimdi arkadaşlar ben Crow'u seçeceğim, ona bir şey önereyim. Heh. Ben de Brock'u seçeceğim. Oynayabiliyorsan tabii. Arkadaşlar beş bin, hatta biraz düşüreyim. bin abone olursak yüzümü göstereceğim. bin abone olursak. Size söz ki abone ve like atmayı unutmayın. Hazır demişken. Mesela bu simge niye bende yok? Var. Of, kupayı bu bibi niye gözüküyor?
Ben buradan, sen buradan. Bunu yapmam gerekiyordu. Yapmasaydım ölümün yanına giderdim. Brock'a bak sen, hemen dalıyor, gördük şey oldu. Helal olsun. Ona hiper şarjı alsa iyi olur mu ya? Bibi o yük almayacaktım. Hiç kusura bakma Bibi. Bay bay. Yani orada ulti attım. Ne? İkisi de öldüm abi. Hoppala cuppala. Of, Brock sen orada nasıl? Hay! Yavaşlatma vardı, unutmuşum onu tamamen. Arkadaşlar bu Crow'un gücü o kadar az ki. Karakterin gücü yok. Rico mu Rico bayağı iyi olur. Özellikle hiper şarjı olsaydı ama yokmuş adamda. Yapacak bir şey yok. Sürpriz olsun. Belden sonra e, başka bir şey haritaya geçeceğim. Söylemek yok. Rico sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Şükür. Bir seni bekleyeceğim. Sensin noob lan. Bir de bana noob işareti çek.
Goodbye. Ah be. Neyse hakkımı aldım. Sen de bir kere öldün, ben de öldüm. Vurma da canın da olsun dostum. Adını da çok saçma bir şey yapmışım. Benim savaşçı ne? Bari adını falan filan yaz. Adını bilmiyor resmen diyeceğim. Bak bu yavaşlatma var ya beni sinirden gebertiyor. Ulti kasmam lazım. Şurada bir kit var. Kit benim üzerime atlarsa çok iyi. Diyecektim de. Yok bizim bak bunun öldürmemiz lazım. Bunu bizim öldürmemiz lazım. Burada da bir ulti ve çok iyi. Öldüremeyeceğiz sandım. Rico. Vallahi hakkımı sana bin kez helal ediyorum. Efsaneye çıkıyordu az kalsın. Ben o iyi oyuncu yazayım. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.